Yalan var. Virüs gibi yayılarak insanların zihinlerine giriyor. Bu yalan herkese yetecek kadar iyilik olmadığı, eksiklik, sınırlama ve yetersizlik olduğudur. Bu yalan yüzünden insanlar korku, açgözlülük, cimrilik yaşıyor. Açgözlülük, korku, cimrilik ve yetersizlik düşüncesi onların deneyimine dönüşüyor. Dünya sanki karabasan haplarından yutmuş gibi. Hakikatse iyiliğin ihtiyaçtan fazla olduğudur. Gerekenden fazla yaratıcı düşünce, gerekenden fazla güç, gerekenden fazla sevgi, gerekenden fazla mutluluk var. Bütün bunlar sınırsız doğasını fark eden bir beynin sayesinde ortaya çıkabilir sadece.
Bu gezegenden geçmiş bütün büyük öğretmenler her zaman hayatın bolluk demek olduğunu söylemişler.
Bu yüzden kaynakların azaldığını düşündüğünüzde aynı işi gören yeni kaynaklar bulabilirsiniz.
Eksikliklerimiz olduğunu söyleriz. Çünkü görüş gücümüzü açarak çevremizdekileri görmeyiz bile.
İnsanlar yürekleriyle yaşamaya başlayarak arzularının peşinden gittiklerinde aynı hedeflere yönelmezler. İşte bunun güzelliği de burada. Hepimiz bir B M W istemeyiz. Hepimiz aynı insanı da istemeyiz. Aynı deneyimleri yaşamak, aynı kıyafetleri de giymek istemeyiz. Hepimiz aynı anda istemeyiz. Hepimiz farklıyız.
Herkese yetecek kadar var. Buna inanır, anlar, buna göre davranırsanız evren ispatlayacak. Gerçek.